Dünyada sadece kötülük yok. Kimi zaman yürekleri ısıtan iyi şeyler de oluyor. Küçücük bir çocuk hiç tanımadığı birinin yardımıyla hayata tutunuyor mesela. Bakın nasıl.
Dünya onu görenlerin içini sızlatan bu görüntülerle tanıdı ama şimdi bu hale geldi.
We should, yeah, we have best
Adı Hope. 2 ay önce Güney Afrika'da böyle görüntülendi. Üstü başı çıplak, açlıktan kemikleri sayılır halde. Daha yeni yeni yürümeye başlamıştı ama kimse elinden tutmuyordu. Çünkü ailesi cadı olduğunu söyleyerek onu ölüme terk etmişti.
længere. Men du skal med mig.
8 ay boyunca tek başına yaşamayı başardı. Artık minicik bedenindeki gücün sonuna gelmişti. Hayatını kurtaran Danimarkalı oyuncu Anja Ringgren Loven'e rastlaması oldu. Genç kadın vicdanı olan her insanın yapacağı gibi bu manzaraya katlanamadı. Önce su içirdi. Ardından da bir battaniyeye sardı. Hastaneye kaldırdı. Hope hemen tedavi altına alındı. Bir yandan da yardım kampanyası başlatıldı. Dünya onun bu haline duyarsız kalmadı. 2 günde 1 milyon dolar toplandı. 8 hafta sonra da Hope bir kez daha kamera karşısına geçti. Eski halinden eser yoktu. Bu kez yüzü gülüyordu.
Forestillede mig, at det var min egen søn, der lå.
Yetimhaneye yerleştirilen minik çocuğun artık yeni ve kalabalık bir ailesi var. 35 abi ve ablasıyla birlikte kalıyor. Hak ettiği gibi seviliyor ve korunuyor. Nijerya'da birçok çocuk gerçek dışı inanışla ölüme terk ediliyor ya da işkence görüyor.